Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanedekileri aratmayan, ağızda eriyen şahane bir un kurabiyesi tarifim var. Sizlere şöyle bir dokusunu, kıvamını gösterdikten sonra hemen geçiyorum yapımına. Yoğurma kabımızın içerisine 250 gram oda ısısında yumuşamış sade yağı ve 1 su bardağı pudra şekerini alıp şeker eriyene kadar karıştıralım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mildir. Eğer evinizde sade yağınız yoksa tereyağını eritip üstünde oluşan köpüklerini ve altındaki ayranından süzerek arındırıp buzdolabında bekletip bu şekilde de kullanabilirsiniz. Daha sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü de 125 milimdir. Yağı da güzel bir şekilde karışıma yedirdikten sonra içerisine bir çay bardağı nişasta ekleyelim. Ben mısır nişastası kullandım. Evimde o vardı. Ama siz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Tekrar güzel bir şekilde karıştırmaya devam edelim. Son olarak ununu ekleyelim. Ben toplamda 4 su bardağı un kullandım. Ama unu birden dökmedim. 2 seferde ekledim. Siz de mutlaka yavaş yavaş kontrollü ekleyin. Ben önce yarısını ekleyip hamuru spatula ile toparladım. Daha sonra diğer yarısını da ekleyip elimle kısa bir süre sadece hamur toparlanana kadar yoğurmaya devam ettim. Kurabiye hamurlarını öyle çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Kıvama gelene kadar hızlı bir şekilde yoğurmamız yeterli. Tarifimde kullandığım malzemeleri de açıklamalar kısmına her zaman ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Ayrıca kanalımda farklı birçok tarifim bulunmakta. Ziyaret edip faydalanabilirsiniz. Hamurun kıvamını da bu şekilde sizlere göstermek istedim. Yumuşak ve kolay şekil alabilen kıvamlı bir hamur olmalı. Ama ne çok sert ne de çok yumuşak olsun. Çok yumuşak olursa pişerken yayılır. Sert olursa da kurabiyeler çok sert olur. Buna mutlaka dikkat edelim. Bu verdiğim ölçünün dışına çıkmamanızı öneririm. Bu şekilde tam kıvamında oluyor.
Ben dondurma aparatıyla şekil verdim ama istediğiniz şekli de verebilirsiniz. İsterseniz elinizle yuvarlayıp tepsiye yerleştirebilirsiniz. Ya da uzun şeritler haline getirip üzerine çatalla çizip orijinal şeklinde verebilirsiniz. Ama dondurma aparatıyla da güzel oluyor. Ben bugün bu şekilde yapmak istedim. Hazırladığımız kurabiyeleri yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize yerleştirelim ve önceden ısıttığımız 170 derecelik fırınımızda alt üst fanlı ayarda yaklaşık 20-25 dakika kadar pişirelim. Ama gözünüz mutlaka fırında olsun. Kurabiyelerin beyaz kalması gerekiyor. Kurabiyeler fırından çıkıp soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri eleyip artık servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Gerçekten orijinal un kurabiyesi tadında aynı pastanedekiler gibi şahane bir kurabiye oluyor. Bu şekilde mutlaka deneyin. Deneyenlerden yorumlarını bekliyorum. Kanalıma abone olup tarifimi de sevdiklerinize paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.